Geniz eti büyüklüğüne bağlı semptomlar genelde uyku problemlerine yol açan semptomlardır. Bunlar horlama, ağzı açık uyuma, uyku apnesi gibi durumlardır. Bu durumlarda eğer sık sık bunlar tekrarlıyorsa ve hasta medikal tedaviye cevap vermiyorsa apne bizim için alarm durumudur. Uykuda nefes durması hastada birçok ek hastalıklara yol açabileceğinden bu durumda geniz etinin alınmasını önermekteyiz. Ayrıca sürekli ağız solunumu yapan hastalarda geniz etine bağlı diş çürüklükleri ve sık sinüzit iltihapları gibi durumlar gözlenmektedir. Bu durumda da yine geniz etinin alınması önerilmektedir. Çene bozukluğu, yüz gelişiminde bozukluk yine geniz etinin yol açtığı durumlardan biridir. Bu hastalarda adenoid yüzü dediğimiz ince uzun bir yüz, damakta öne doğru çıkıntı, damak kubbeliğinde artış gibi durumlar gözlenmektedir. Bu gibi ağız solunumu yapan hastalarda derhal geniz etinin alınması gerekmektedir. Bunlara ek olarak sık orta kulak iltihabı geçiren hastalarda yine bu geniz etlerinin alınmasını önermekteyiz ve başka bir sebeple büyüme geriliği çocuğun açıklanamıyorsa geniz etinin alınmasını önermekteyiz.